Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda USTC'nin analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyat şu an için 0.03658 seviyesinde. Günlük bazda orta Bollinger Bandı altında seyrimiz devam ediyor dostlarım. Ancak sürekli orta Bollinger Bandı'nı yukarı yönlü de deniyoruz. Dün yine yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti. Bugün itibariyle yine altındayız ve satış baskısına maruz kalmış durumdayız. Altında kaldığımız sürece geri çekilme beklentimiz hep olacak arkadaşlar. Geri çekilmede de bizim beklediğimiz potansiyel seviye 3100. Bu seviye orta Bollinger Bandı altında kaldığımız sürece gelme potansiyeli taşıyan seviye. Fakat ara ara tepkiler alınıp üzerine atılabiliyor USTC tarafında. Eğer yine bir üzerine atma ve tutunma durumu oluşursa orta Bollinger Bandı üzerine 4152 önemli direnç, kırması dahilinde 6198'e kadar bir yükseliş görürüz. Ancak kaldığımız sürece bant altında 3100, kırılması durumunda ise arkadaşlar 2769 seviyeleri potansiyel hedef olacaktır. USTC tarafındaki alım için de uygun bir seviyedir. Çünkü minimum 3x'lik bir yükseliş potansiyeli yakalama potansiyeli var arkadaşlar. Yani minimum 3x'lik bir yükseliş yakalanma ihtimali söz konusu USTC tarafında. Bunu da belirtmiş olalım. Bu seviyeler diptir arkadaşlar. En azından dip sayılabilecek seviyelerdir. Kademeli alımlar yapılmaya uygun seviyelerdir. Onun dışında USTC için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Kısa vadede belirtmiş olduğumuz destek ve direnç seviyeleri takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.